Merhaba arkadaşlar. 11. sınıf MEB kitabı ölçme değerlendirme soruları trigonometride kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sayfa 75'teki sorulardan devam edeceğiz. 43. soruyla arkadaşlar şimdi karşınızdayız. Bir bakalım ne anlatıyor burada. Evet, 4 ifadesinin eşiti nedir? Şimdi bakın şöyle yapalım. 43. 4 cos kare eksi 3 sin kare. Şimdi bakın bu 10'un yanında çarpı 1 var. Ben bu çarpı 1'i şöyle düşünebilir miyim? Sin kare artı cos kare diye düşünebilirim. O zaman ben bu 10'u içeriye dağıtırsam ben bu ifadeyi 10 sin kare artı 10 cos kare diye yazabilirim arkadaşlar. Bölü. Aşağıya geldiğim zaman burada 5 sin kare görüyorum. Sonra 11 cos kare görüyorum. Burada artı 1 var. Artı 1 yerine de arkadaşlar ben sadece sin kare artı cos kare yazıyorum. Bu işlemi yapmaya devam edelim arkadaşlar. Biraz düzenleyelim. Bakın 4 cos kare, 10 cos kare de burada var. Yukarıda bir 14 cos kare, 10 sin kareden 3 sin kare çıkarsa 7 sinüs kare göreceğim. Aşağıya geliyorum. 11 cos kare, 1 cos kare de burada var. 12 kosinüs kare iken 5 sin kare, 1 sin kare de burada var. 6 sinüs kareyi yakaladım. Şimdi yukarıya 7 parantezine alırsam 2 cos kare artı sin kare bulacağım. Aşağıya 6 parantezine alırsam 2 cos kare artı sin kare bulacağım. Burada arkadaşlar gerekli sadeleştirmeleri yaparsam benim aradığım seçenek 7 bölü 6 olarak karşıma gelecek arkadaşlar. Peki şimdi diğer sorumuza bir geçelim. Kosinüs C'yi soruyor, şu açının kosinüsünü. Bakın arkadaşlar iki tane üçgen var aslında burada BD'yi çizersem. Bu üçgenlerde bu BD ortak uzunluk. Burada ben iki tane kosinüs teoremi yapacağım. Şimdi bakın şuradaki yeşil üçgende kosinüs teoremi yaparsam soru 44 için. Açı x'i görüyor. X kare 3'ün karesi 4'ün karesi eksi 2 çarpı 3 çarpı 4 çarpı kosinüs 120. Kosinüs 120'nin değeri eksi 1 bölü 2. Sonra bu aşağıdaki mavi üçgende yaparsam şu açıya da teta diyelim ki biz bu açının kosinüsünü arıyoruz. Teta x'i gördüğü için x kare eşittir 5'in karesi artı 6'nın karesi eksi 2 çarpı 5 çarpı 6 çarpı kosinüs teta. Şimdi dikkat ederseniz üstteki de x kare, alttaki de x kare. Demek ki bunlar eşit. O zaman yukarıdakini yazalım. 9, 16 daha 25. Bakın şurada bir eksi burada, bir eksi burada artı oldu. İkiler de gitti. 3 kere 4 12 eşittir 5'in karesi 6'nın karesi.
Eksi 2 kere 5 16 ile çarptım. Burası 60 cos theta geldi. Şimdi arkadaşlar şurası 61 mi yapıyor? Eksi 60 cos theta var. Burası da 37 yaptı arkadaşlar. Şöyle yapalım. 37'yi buraya 60 cos theta'yı diğer tarafa atarsam 60 cos theta 61'den 37 çıktı. 24 kaldı. Her tarafı 60'a bölersem cos theta'yı 24 bölü 60 olarak bulacağım. Sadeleştirelim. 8'e bölünmez. Pardon 12'ye bölünür değil mi? 24'ü 12'ye böldüm 2. 60'ı 12'ye böldüm 5. 2 bölü 5 aradığımız doğru cevap arkadaşlar. Evet. Güzel soru. Şimdi <clears throat> kaydıralım arkadaşlar. Alttaki sorulara bir bakalım. Evet, 45 ve 46'ya bakacağız burada. Şimdi arkadaşlar 45'in soruyla bir ilgilenelim bakalım. Ne istiyor? Evet. Kotanjant x'i istiyor. Bakın şimdi arkadaşlar trigonometride genelde oran sorulduğu için ben böyle sorularda bunlara harf vermek yerine sayı vermeyi tercih ediyorum. Bunlara 1 1 diyeceğim. 90 45. Bakın tamamı da 45. O zaman ikizkenar olduğu için burası 2 gelir. Burayı 2 kök 2 olarak bulurum hipotenüsü. AD'yi de bulabilirim. Nasıl yaparım? Pisagor AD'nin karesi 1'in karesi artı 2'nin karesi. Bakın şu üçgende yapıyorum bunu. Burası 5 geldi. O zaman AD'nin karesi 5 ise ben AD'yi kök 5 olarak buldum. Buraya da kök 5 yazdım. Şimdi soruyu bitirdim aslında. Şimdi nereye bir yere odaklanacağım. Odaklanmam gereken yeri gösteriyorum arkadaşlar size. Şu üçgende, bu üçgende arkadaşlar ben bir sinüs teoremi yapacağım. 45 derece kök 5'i gördüğü için kök 5 bölü sin 45 eşittir. X de 1'i gördüğü için 1 bölü sin x. Arkadaşlar bir içler dışlar yaparsa veya yapmayalım. Şöyle yapalım. Kök 5 bölü sin 45 yerine ben kök 2 bölü 2 yazarım. Burası 1 bölü sinüs x'e eşit. Bunu ters çevirip çarparsam 2 kök 5 bölü kök 2 1 bölü sin x olur. Buradaki sayıları da ters çevirirsem kök 2 bölü 2 kök 5 sin x bölü 1'den sin x bulacağım. Ben sinüs x'i buldum. Kök 2 bölü 2 kök 5. Peki ben sinüsü biliyorsam diğer bütün değerleri bulabilirim. Bunun için bir tane üçgen çizmem gerekiyor. Çiziyorum üçgenimi. Buraya x yazıyorum. Sinüs karşı dik kenar bölü hipotenüs. Buraya da m diyelim. M'i bulalım Pisagor'dan. M kare artı kök 2'nin karesi 2 kök 5'in karesi 20 yapar. Buradan m kare 18 gelir. O zaman m 3 kök 2 çıkar. Şurası 3 kök 2'ymiş arkadaşlar. Tamam, burayı da bulduk. Şimdi biz ne istiyoruz? Kotanjant.
Kotanjant ne demek arkadaşlar? Komşu dik kenar. Yani 3 kök 2 bölü karşı dik kenar. Kök 2, yani x'in komşusunda burası var. Karşısında burası var. Bunları oranladım. Kök 2'ler gidiyor. Cevabımız 3 olarak çıkıyor arkadaşlar karşımıza. Evet. 46. soruya bakacağız arkadaşlar. Bu güzel bir soru gibi. Şimdi yazalım. Sin kare 1 eksi sin kare 2 eksi, pardon, artı sin kare 3 eksi sin kare 4. Bakın teklerin önünde artı, çiftlerin önünde arkadaşlar eksi var. O zaman ben buradan arkadaşlar devam ediyorum. Eksi sin kare 86 artı sin kare 87 eksi sin kare 88 artı sin kare 89'a kadar geldim. Biraz uzattık arkadaşlar. Uzun uzun. Aslında hepsini yazmamız iyi oldu bizim için. Peki bakalım ne gelecek şimdi buradan. Bakın sin kare 89'u 90 tamamlayan sayı 1 olduğu için ben bunun yerine cos kare 1 yazabilirim. O zaman buradaki cos kare 1 ile buradaki sin kare 1'in toplamı artı 1 yapar. Değiştirelim kalemimizin rengini. Sin kare 88 90 yapan değer 2 olduğu için cos kare 2 yazabilirim. O zaman bu adamla bu adamın toplamı da 1 yapar. Ama önlerinde her ikisinde eksi olduğu için eksi 1 gelir. Sin kare 3 ile sin kare 87. Sin kare 87'yi 90'a tamamlayan sayı cos kare 3'tür. O zaman bu ikisinin toplamı 1 yapar. Her ikisinde de artı olduğu için artı 1 olur. Yine benzer şekilde başka bir renk seçelim şuradan. Sin kare 4, sin kare 86. Bunu 90'a tamamlayan sayı cos kare 4'tür. Önünde eksi var. Bunun da önünde eksi var. O zaman burası eksi 1 gelir. Bu böyle devam eder arkadaşlar. Nereye kadar? Ortada bir tane sayı kalır. Toplam 89 tane terim varsa ortadaki 45. sayı ki sin 45'in karesidir bu. O da kök 2 bölü 2'nin karesi yapar. Çünkü tam ortada sin kare 45 diye bir sayı kalır ve tek sayı olduğu için 45 önündeki işaret artı. Arkadaşlar burayı toplarsak işlemlerimizi yaptığımız zaman arkadaşlar artı 1 eksi 1 artı 1 eksi 1 bunların hepsi birbirini götürüyor. Yani burada bir 0 kaldı. Kök 2 bölü 2'nin karesi kalacak elimde son olarak 2 bölü 4 yapar. Sadeleşirse 1 bölü 2 aradığımız doğru seçenek. Evet, kapatalım. Diğer taraftaki sorularımıza bir geçelim arkadaşlar.
Soru 47. Şimdi burada biraz yine klasik bir soru tipi görüyorum aslında. Şimdi şurası x ise ben şuraya y yazarsam bakın bana sin x'i sormuş. Ben burada x ile y'nin toplamının 180 derece geldi. Yani birbirlerinin bütünleri olduğunu görüyorsam o zaman sin x ile sin y aynıdır. Yani bana bunları soruyor adam. O zaman şu üçgene geleceğim. Sinüs teoremini uygulayacağım. Ne yapacağım? 2 kök 3 bölü sin y yani aradığım cevap 4 bölü sin 60. Peki devam edelim. 2 kök 3 bölü sin y 4 bölü sin 60 kaç yapar? Kök 3 bölü 2 yapar. Peki buradan sonra bir içler dışlar yapmak istiyorum. 2 kök 3 çarpı kök 3 bölü 2 4 tane sin y gelir. 2'ler gider. Kök 3 ile kök 3'ü çarptım. 3 eşittir 4 sin y olur. Her tarafı 4'e bölersem 3 bölü 4 sinüs y çıkar. Bana da zaten bunu soruyordu. Sinüs x ile sinüs y'nin aynı geleceğini bunlar bütünler olduğu için söylemiştik. Evet. Diğer soruya geçelim. Bu soruda arkadaşlar bakın alfa kaç olabilir demiş değil mi? Tamam. Arkadaşlar hatırlayacaksınız. 0, 90, 180, 270, 360. Açıya bakarsan bakın şurada. 3. bölgede yani 180 ile 270 arasında. 190 doğru seçenek. Başka bir işlem yok arkadaşlar buradaki soruda. Peki geçiyorum arkadaşlar bunu. 49. O merkezli birim çemberde AOB alfa B noktasının x eksenine göre simetriği C, Y eksenine göre simetriği D, orijine göre simetri E. Şimdi arkadaşlar ilk önce B'nin ne olduğunu bir yazalım. Bakın alfa geniş açı. Alfa dar açı olsaydı burası eksi kos alfaya artı sin alfaydı ama geniş açı olduğu için ben bunu kos alfaya sin alfa olarak yazacağım. B açısının ölçüsü, koordinatları bu. Bakın alfa dar açı olsaydı eksi kos alfaya artı sin alfaydı. Ama alfa geniş açı olduğu için kos alfaya sin alfa olarak bu durumu yazacağım ve bitireceğim arkadaşlar. Elimizdeki durum bu. Tamam, bu bizim elimizde. Şimdi C noktası bunun x eksenine göre simetri. X eksenine göre simetrikte arkadaşlar x sabit kalır. Y'nin işareti değişir. D noktası y'ye göre simetriymiş. Y'ye göre simetrikte arkadaşlar x'in işareti değişir. Y aynen kalır.
E noktası arkadaşlar orijine göre simetrik. Orijine göre simetrik her ikisinin işareti değişir. Yani eksi kos alfaya eksi sin alfa. Yani şu B noktasından arkadaşlar yola çıkarak bunları söylüyorum. X eksenine göre simetrik alınırsa y'nin işareti değişir. Y eksenine göre simetrik alınırsa x'in işareti değişir. Orijine göre simetrik alınırsa her iki bileşenin de işareti arkadaşlar değişir. Şimdi buradaki bulmuş olduğumuz noktalara göre soruyu yorumlamaya kaldı gerisi. Beraber yorumlayalım. C'nin apsisi kos alfadır. Bakıyorum C'nin apsisinde kos alfa yazıyor. Bu doğru. C'nin ordinatı eksi sin alfadır. Bakıyorum eksi sin alfa yazıyor. Doğru. D'nin apsisi eksi kos alfadır. Evet. Doğru. E'nin ordinatı sin alfadır. E'nin ordinatı eksi sin alfa arkadaşlar. Bu yanlış. D'nin ordinatı sin alfadır. D'nin ordinatının sin alfa olduğunu görebiliyoruz. Bize zaten yanlışı sormuş. Burada arkadaşlar D seçeneği yanlış cevabımız olacak. Evet, çözümümüz bu şekildeydi arkadaşlar. Yine en yakın zamanda 76. sayfanın çözümlerini de yükleyeceğim. Lütfen takipte kalmayı ve beğeni atmayı unutmayalım. Görüşmek üzere.